Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir salı akşamından daha sizlerle beraber, beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz diyelim. Yaklaşık iki gündür, üç gündür bir video paylaşımında bulunmadığımı, çok fazla bir paylaşım yapamadığımı gördüm. Bunun da sebeplerinden bir tanesi ciddi manada bir kurs ve eğitim yoğunluğumuz var. Sabahın erken saatlerinden akşamın bu saatine kadar eğitimlerle e, uğraşıyoruz. Eğitimler için, eğitimleri kaliteli hale getirebilmek için çalışıyoruz. Bunu da başardığımızı düşünüyorum kıymetli dostlar. Ama eğitimlerin karmaşası inanın ciddi manada bende e, psikolojik etkilere yol açtı. Şimdi sabahtan başladığımız e, eğitimler var. Kombi tamir eğitimleri. Öğlen yapmış olduğumuz kazan eğitimleri ve akşam yapmış olduğumuz havuz eğitimleri var. Havuz operatörlüğü eğitimleri var. Bu eğitimler içerisinde e, öyle yerlere, öyle hallere girebiliyoruz ki havuza doğal gaz çekip kazanla kombiyle beraber yüzdüğümü düşünüyorum bazen. Yani o e, psikolojiye giriyor insan. Çünkü bir kombi anlatıyorsun, arkasından brülörleri anlatıyorsun, kazanları anlatıyorsun ve arkasından da havuzu anlatıyorsun. E, ciddi manada yorucu ve teknik işler. Özellikle havuz operatörlüğü, havuz işi çok zor bir iş değil. Çok teknik ve çok kimyevi e, açıkçası terimler içerdiği için aklımız gidebiliyor. Hatta geçen e, genleşme tankına klor gazı basıyoruz falan e, <laughs> diye söylemiştim. O yüzden kıymetli dostlar, bu aralar pek video paylaşımları da yapamıyoruz. O yüzden de e, hakkınızı helal edin diyelim. Şimdi E C A Calora cihazlarla ilgili ufak teknik detaylara değinmekte fayda görüyorum kıymetli dostlar. Daha öncesinde defaatle anlattığımız şeyler, fakat yine de e, bazı şeyleri tekrar etmekten zarar gelmez. Tekrar etmek iyidir. Hafızaları canlı tutar kıymetli dostlar. Şimdi şöyle baktığımız zaman kıymetli dostlar, Yukarıdan incelemeye başladığımız zaman fan ve presostat bağlantısını görüyoruz. Fanımızın üzerinde iki yüz yirmi volt ifadesini ve elli altı watt ifadelerini görüyoruz. Bu fanımızın elli altı wattlık bir gücü olduğunu bizlere söylüyor. Yine aynı şekilde bir presostat bağlantısı da buradan yapılmış. Cihazımız tek eşanjörlü bir cihaz. Bu tarz cihazlara bir termik eşanjör de denebiliyor kıymetli dostlar. Bir de bildiğiniz gibi monotermik, e, eşanjörler var. Aslında mono kelimesi bir anlamına geliyorken tek eşanjör diye karıştırılması mümkün. Burada ayrımı nasıl yapacağız? Monotermik dediğimiz aslında mono bir anlamına geliyor. Termik de sıcaklık aslında. Çok kaba tabiriyle sıcaklık, e, anlamına geliyor. Burada monotermik cihazların biz çift eşanjörlü cihazlar olduğunu bilmemiz lazım. Çünkü burada söylenilen monotermik ifadesi aslında suyun bir yerden dağıtıldığını bize söylüyor. Yani sıcaklığın bir noktadan dağıldığını söylüyor. Şimdi dikkat edilmesi gereken asıl karıştırılabilecek husus bu. Çift eşanjörlü cihazlarda nasıl oluyordu? Sıcaklık sadece bir yerde vardı. Yani sıcaklık oluşumu, alevle beraber sıcaklık oluşumu tek bir yerde gerçekleşiyordu. Bundan kaynaklı olarak da buradan ısınan su peteklere giderken üç yollu vana vasıtasıyla biz suyun yönünü çevirip buradan plakalı eşanjörden sürekli döndürebiliyorduk. Fakat bu çok karıştırılabilecek bir e, ifade olduğu için kıymetli dostlar tek eşanjör ya da çift eşanjör diye eşanjörleri isimlendirmek bir tık daha mantıklı olacaktır. Ki bir termik eşanjörlerde de durum tam tersi. Ee, burada sıcak su ve kalorifer aynı hatta, aynı bölgede, aynı zonda ısındığı için bunlara yine bir termik cihazlar demişler. Kıymetli dostlar, bu bilgiyi de sizlere beraber e, geçelim. Şimdi burada dikkatli bakarsak arka tarafta bir basınç anahtarımız var. Basınç anahtarları neydi? Sistemdeki basıncın olup olmadığını, daha doğrusu yeterli olup olmadığını e, bizlere, daha doğrusu karta haber veren parçaydı. Ve burada açıkçası çok fazla kişinin kullanmadığı, niye kullanmadığını bilmediği bir boşaltma musluğu var. Doldurma ve boşaltma musluğu birbiriyle kardeş ürünlerdir. Bir tanesi cihazın içerisine, kalorifer devresine, kapalı devreye, tesisata artık ne derseniz su basarken, bir tanesi de bastığın suyu herhangi bir arıza durumunda, bakım durumunda veya bir işlem yapacağın zaman boşaltmana yarayan ee, aslında musluklar. Burada biz maalesef ki bu muslukları çok fazla kullanmıyoruz. Olduğu gibi tesisatı komple banyodan veya farklı yerlerden e, boşaltıyoruz. Bundan kaynaklı bu musluğun, bu boşaltma musluğunun kullanıldığını çok fazla görmedim. Özellikle Baymak cihazlarda ve E C A gruplarında e, bu üründen var. Bunu kullanmanızda fayda var kıymetli dostlar. Bu bizlerin kullanımı için yapılmış şey. Farklı yöntemlerden ziyade bu tarz teknik detayları kullanmakta her zaman fayda var kıymetli dostlar. Daha sonrasında buraya geldiğimiz zaman bu ürünün biz tabii ki pompasının değiştirildiğini e, hemen anlayabiliyoruz. Bu ürünün orijinalini bilenler için, bu Calora cihazın orijinalini bilenler için bu ürünün zaten değiştirildiğini biz anlayabiliyoruz. Ama Wilo pompanın yerine Wilo takmaları benim için ayrı bir artı. Neden? Çünkü Wilo pompa, dikkat ederseniz burada saat yönüne doğru su sirkülasyonu sağlıyor. Ama Grundfos tam tersi yöne doğru sağlıyor. Bu da bir ufak da olsa basınç kaybına sebep oluyor. Aleykümselam.